Bizi en fazla uğraştıran Kürtçe ile İngilizceyi aynı hücrede birleştirmek oldu. Yani <laughs> belki de yapacağımız zahmetin iki üç saatini buna e, verdik. Şimdi şu birinci e, hücreyi e, buradaki mesajı şeyler için verdik. Burs kazananlar, asil listeden kazananlar, yedek listeden kazananlar ve kazanamayanlar olarak e, bunlar. Artık bu son hali karnemize çıkacak hale getirdik. Şimdi bunun için ben e, unuturum diye kendime bu mesajı veriyorum. Şimdi şöyle bir yöntem kullandık. E, daha önce kullandığım Unicode Kürtçe şeyini, e, Arapça şeyinde, bu şey içinde kendi içinde eğer bu klavyelerin içine Arapça, Kürtçe soranı zaten var. İngilizce ve Türkçeyi bunun için eklersek aynı yazılan yazı içinde e, sağa sol kaçma, istediğimiz elde etme daha kolay oldu. Yani bunu böyle çözmüş olduk. Zor bile olsa. Bu karne mesajlarımızdı. Mesajlarımız e, karnede şu şekilde görünecek. Hemen örnek olarak görelim. E, şu an dört okulumuzun e, karnelerine bunu gönderdik. Erkek lise, erkek ortaokul, kız lise ve kız ortaokul. Çevrelerin şeyleri mesajı çıkacak. Onlar zaten bizatihi bu tür şeyler söylenebilir. E, şimdi e, bu mesajları sisteme nasıl yazıyoruz? Bunu da hemen şöyle yapıyoruz. E, mesaj yazmak için sisteminizde oturma kaydına gelip oturma kaydından e, raporlar işlemini açıp oradan mesaj sihirbazını açıyoruz. Buradan iki adımda bu işi yapmamız gerekiyor. Birinci yapacağımız iş, internet hızlanırsa tabii. Evet. Ee, gelen şeyde sınav sonuçları ve karne mesajlarını seçeceğiz. İleri diyoruz. Excel'i oluşturacağız. Kayıt türü yanlışlıkla hepsini e, bu mesajları yapmak istiyoruz. İleri dedik. Ve önce mesajı yükleyeceğimiz okunmuş dosyayı indireceğiz. Şimdi ben Kız Koleji'ndeyim ve e, Kız Koleji'nin dosyasını indireceğim. Kız Lise diye bunu kaydetmiştim. S T S Kız Lisesi'nin dosyasını önce indiriyoruz. İndir dediğimizde bu dosya iniyor. İndikten sonra bu dosyayı dolduruyoruz. Şimdi dosyamızı doldurduk. Onun için önce ben bütün öğrencileri E, net yüzdesine göre büyükten küçüğe sıraladım. Mesela kızlarda şeyimiz e, yetmiş sekize kadarmış. Ha, bu arada bunlar şey, geçen seneden şeyimiz mesela kızlar için burs şeyimiz yüzde yetmiş sekiz dahilmiş. yüzde yetmiş sekiz dahil olan burs listesinde bu mesaj gelecek. Bu şurada e, şu alan elle dolduracak. Yani şu kadar burs kazandınız diye ilgili okul karnede bunu elle yazacak. İşte bir sonraki aşama yüzde yüz kişi için yüzde altmış yedi yapıyor kızlar için. yüzde altmış yediye kadar kızlar için asil liste. Erkekler için ise yüzde elli yediye kadar asil liste. Kızlar için yedek liste yüzde elli sekize kadar, erkekler için ise asil liste, yedek liste yüzde elliye kadar. Aynı durum ortaokullarda ise, altı sınıflarda ise yüzde seksene kadar burs, e, asil listemiz yüzde elli beşe kadar kız erkek için, e, yedek listemizde yüzde kırk dörde kadar kız erkek için. Bu dosyayı doldurup kaydettik, kapatıyoruz. E, sonra e, bu dosyamızı doldurduktan sonra sisteme geri yükleyeceğiz. Yükleme şeyini aynı alandan şimdi geri yükleyeceğiz. E, dosyamızı seçelim. Sanıyorum bunu yükledim ama tekrar yükleyeyim. Kız lise dosyasını açtık. Zaten üzerinde bir değişiklik yaptıysak zaten sistemimizi belirtecek. Yani bir hata olmuş olabilir. Hatayı düzeltmiştiriz, bir daha yüklemiştiriz. Bunu burada e, görmüş olacak, olacağız. Şimdi ilerliyor. Şu an sistem kontrol ediyor. Bu dosyada bir değişiklik var mı? Evet. E, bu karnede dört yüz altmış dört tane mesaj düzenleme yapılmış. Bunu e, ben tekrar S T S iki bin on beşe derken Excel'de çekince hepsi iki bin on beş iki bin on devam etmiş. Evet, hemen bu mesajlar düzenlendi ve karnemizi artık almaya hazır. Yani bunları yaptıktan sonra da normal okulumuz e, sonuçları aldığında e, sisteme İngilizce olarak girip sisteme İngilizce olarak girip e, buradan S T S sonucunu mesela aldığı zaman bu okulumuz S T S jenerik karneyi çıkardığında artık e, bu örnekte gördüğümüz gibi, şu örnekte gördüğümüz gibi karnelerimizde e, bizim girdiğimiz şekilde mesajlar çıkacaktır. Mesela bu asil listeden kazanan bir öğrenciymiş. İşte e, bu öğrenci yine asil listeden kazanan bir öğrenciymiş gibi. E, bu mesela hiç kazanamayan da teşekkür mesajı olan gibi. Bu şekilde şey yapılacak. Yine karnelerimizde, karnelerimizde e, kategorize etmek için öğrencinin geldiği okul burada görünecek, sırayla görünecek. Bu mesela Kürtsat'ta Kürtsat diye bunu bu şekilde de okullara paketleyip e, tasnif edip vermek kolay olacaktır. Şu an e, bu dört okulumuz için her şey hazır. Sadece okullarımızın e, karneyi sistemden ürettirip bastırması kalıyor.